Çocuğun hakkına girmiş oluyorlar.
Hı hı. Evet.
Oyunlarına katmıyorlar. Onunla bağırıyorlar, gülüyorlar.
Her zaman bir olayla karşılaştığınız zaman arkadaşlar ne yapacaksınız? Konuşacaksınız ve karşınızdakini dinlemeye özen göstereceksiniz.
Çocuk da ona yardım etme yerine onunla dalga geçiyor.
Evet. Ne olmuş oluyor? Birbirimizi incittiğimiz zaman arkadaşlar.
Kul hakkına giriyor.
Öğretmenim, e, çocuk burada duvarı boyamış. Dolayısıyla annesine iş çıkar, babasına iş çıkar. Ama çocuğun yaşı küçük olduğu için bu hoş karşılanır.
Dolayısıyla eğer ki bizim evimizde bitkilerimiz varsa, çiçeklerimiz varsa onları sulamak da bizim görevimiz.